Bas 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 bas.
Oha.
Tiplere bak.
Ulti de atın lan. <laughs>
Bırak şimdi, bırak. Oha.
Bırak abi, bırak bırak.
Oğlum çok iyi lan. Merhaba ANaKiinN T V severler, ben Merthan. Bugün birimiz hepimiz için modunda Heimerdinger oynuyoruz arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Eğer daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca benden haberdar olmak için de sosyal medya hesaplarımı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bugün C D R'de girdik. Yanımda Ece var, Alparslan var, Egehan var, ben varım, ee, Eren var bir de, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu arada bu nasıl bir kostüm oğlum, yürüyüşüme baksanıza.
<laughs> Oğlum bu ne lan böyle, saçlara elektrik çarpmış.
<laughs> Bir bana bak. <laughs>
Einstein was here. <laughs> Dur.
Ya.
Arkadaşlar beş kişi şimdi midden gideceğiz. Hepimiz taret kuracağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi taret hangisiydi lan? Hah, Q.
Şu şu.
Yok.
Tamam.
Gelin gençler kurun da.
Valla böyle birazcık troll olsun istedik arkadaşlar. Böyle girdik yine bizim ekiple.
Dur şuraya ben kuruyorum.
Ee, şey yapacağız. <laughs> Mide böyle döşeyeceğiz, dayama döşeme. Yalnız böyle üçgen şeklinde ya da daire yaparsak daha mantıklı olabilir.
Oğlum oraya kurma.
<laughs> O ne lan? O, o ses de oğlum. İyi iyi iyi. Bak şöyle yapın. Dur ben de bir tane atayım. Heh.
<laughs> Adamlar da atıyor.
Onlar da gaza geldi. Adamlar da gaza geldi. Onlar da atıyor.
<laughs>
Oğlum bu ne lan?
Bu ne oğlum? Benim taretler bozuk.
Farm alan var mı lan?
Ben üç tane aldım oğlum.
Ben iki tane aldım.
Ben bir tane alamadım.
Arkadaşlar taretleri e, insan gibi yerleştirirsek hani daha güzel olabilir.
Şuraya koy. Oğlum F P S düştü, bu ne oğlum ya?
Full A P kasın da. E, Ece senin can niye gitti la?
Kule vurdu.
Oha taretlere bak. La bu ne lan?
<laughs>
Oha!
Farm gelmiyor ki.
Oğlum farmları kim alıyor?
Abi çok iyi lan.
<laughs> Adam base'den çıkamıyor.
Abi çok iyi. Gençler birazcık şuralara falan yerleştirin. Neyse şunlar gidince. Önlere doğru yerleştirin birazcık.
Şuraya bir koyayım.
Tiplere bak ya.
Yolu kapayın gençler. Bak şuraya falan da koyun bir tane. Hep buraya, şuraya koy,
Tiplere bak.
Tamam.
şuraya.
Gençler bundan sonra W skill'ini açın. Bir kişiye bir hedef olarak al.
Abi çok iyi ya. yirmide var ya sur verecekler Rezal'ın.
Oğlum kim can çalıyor lan?
<laughs>
Biraz da kuleye vuralım da diğer taraflardan açmasın.
Base attırmayın.
Yalnız gençler biz böyle beş kişi gidiyoruz da midden. Level alamıyoruz lan, hala bir level'ız. Oha oha. <laughs>
Ananız. Canına bak.
Oha iki oldu lan o.
Abi ölecek.
Arkadaşlar üç level olan Drake'e gidiyoruz, okey.
Aynen.
W açın abi. Aç W'yu yolla şöyle.
Aç W. Ama ama yani böyle Bağdat'a yollamayın tabii. <laughs>
Aynen. <laughs>
Bak benim gibi yollayın. Yok benim gibi yollamayın, vazgeçtim.
Benim gibi yollayın. Bak şimdi yollayacağım. Bak bunu ben yolluyorum.
Vur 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 vur.
Hayır, benim gibi diyecektim. Yollayamam.
Oraya koymayın la taret. Kule altına bokunu çıkarmayın.
Aynen ya.
Oha eriyor la.
Arkadan gelirler.
Oğlum no, ne yaptınız?
Abi böyle iyi hoş da adamlar soldan bottan. Neyse biz midden ayrılmıyoruz arkadaşlar, ne olursa olsun. Vur şimdi kuleye, vur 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 vur.
Bitir abi bitir, acıma.
Yalnız çok güzel W atıyoruz.
Ana taret duruyor la, taretleri kurun.
Aa mantıklı lan.
<laughs>
Aynen, o da minyon gibi oluyor.
Hadi abi acıma.
Tamam çık geri, çık geri.
Adam küfrediyor.
Hadi abi kuleyi alın.
Merthan ne yaptın lan diyor. <laughs>
<laughs>
Oley be, ANaKiinN be.
Oğlum milyon alan var mı?
Arkadaşlar anam.
Evet, kuleyi ben alıyorum.
Güzel. Gir şimdi, gir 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 gir. <laughs>
Yok oldu abi.
Abi şimdi arkadaşlar bir saniye, herkesin tareti geldi mi? Buraya dizin, buraya dizin, buraya dizin.
Evet.
Buraya.
Tiplere bak.
Çabuk çabuk dizin buraya. Az var bak burada taret. Basarlarsa gideriz.
En fazla farm bizden abi.
Vur şuna.
Bir dakika, gelmedi daha.
Ah be tutturamadım. Oğlum benim skill shotlar Bağdat'a gidiyor harbiden. Best.
Mal ya, <laughs> tipe bak.
Ben base atıp geliyorum.
Hadi
Hadi lan.
Aa aa sıçra olsaydı var ya.
abi öldü.
Arkadaşlar base atma oğlum base. Bir dur, üç level.
T P var, T P var.
Tamam.
Abi acıma, bitir şuradan oyunu. Yoksa onlar bizi bitirecek.
Nereye kurayım? Buraya kurdum bir tane.
Arkadaşlar bir saniye, şu arkadaki taretler bitmeden koyamıyoruz ya.
Aynen.
Base atalım base.
O çok kötü oldu. Ya da yo yükleniyor bu. İlk Q fullleyin arkadaşlar, tamam.
Aynen.
İlk Q fullleyeceksiniz. Oha.
Kanka base atalım ya.
Yok yok bir dur, üç level olalım en azından.
Şu kuleyi alalım da öyle atarız.
Oğlum acımıyoruz la.
Oğlum çok sinir bozucu lan, bu ne?
<laughs> Adamlar ne sövüyordur abi ya.
Biz midden böyle oyunu bitiririz arkadaşlar. Bak bu kuleyi de alalım bence ya, zorlarız.
Bak tamam, şimdi stand da geldi.
Of, bir stunları yardırırsak var ya hepsine ne olur.
Gelirken bir tane pink ward alın da.
Egehan gitme, gel gel kuleyi alalım. Şunu kes.
Şako var zaten.
Taretleri kurun da daha çabuk geçsin.
Abi oyunu bitirdik lan dakika altıda.
Gene kur abi buraya taretleri.
Yok yok hayır hayır kurma kurma. Base atacağız şimdi arkadaşlar.
Çüş artık çüş.
Base atacağız, hatta şunları bir temizlesinler. Birazcık hani bokunu <laughs> çıkarmayalım. Böyle zaten on dakikada biter oyun. Adamlar var ya şu an ne sövüyorlar bize ya.
Şunu birimiz alalım.
Gir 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 gir.
Onu boş ver, dur bir ejder alalım.
Neyse boş ver.
Gir abi.
Öldük oğlum.
Potu olan tanklasın abi, bende pot yok.
Koy taretleri, koy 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 koy.
Tiplere bak.
Neyse ya, çok fazla tarete de gerek yok. Ya da koysaydınız lan, canımız çok az.
Taret at.
Lan taretler vurmuyor.
Başka skill'leri de atın.
Oğlum öldük.
Lan!
Lan ne yapıyorsunuz?
Dur dur kestik.
Lan taretimiz var, koymuyoruz ya.
Buraya gel abi gel.
Öldük anasını satayım, öldük. Gençler böyle gidiyoruz ya Shaco'ya.
Gelin.
Öleceğiz bak, öleceğiz.
Buraya atma taret, atma.
Buraya atma. Bir it- ittirelim. Eğer adamlar bir anda basarsa hepimizi direkt taretleri atıyorsunuz olduğumuz yere. E falan atın hatta. Abi beşine şöyle E falan atsak zaten yok olurlar la.
Mana bitti yalnız. Geliyorum hemen.
Bu ne yapıyor? Abi öldü.
O ne la? Oğlum fake fake.
Adam altı level olmuş lan.
Oğlum kaç tane stun yedi?
Onu satıyor adam.
<laughs> Abi kaç tane stun yedi?
<laughs> Aldım gençler.
Arkadan geldi. Alan hasarı yeme, alan hasarı yeme ulti.
Oha.
Ya.
ikide iki attım abi.
Q fulle, Q fulle.
Arkadaşlar Q fullleyin. Yalnız şey e, alan hasarı yemeyin. Sakın. Bak Shaco kopyalarını bir basar. Kopya kopya yeme yeme yeme. Çık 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 çık. Çık abi.
Hangisi gerçek? Ha şu öndeki öndeki.
Şu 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 şu.
Öndeki abi. Oğlum.
Lan. Lan oğlum. Vurun şuna, düz vurun.
Düz vuramıyoruz belki.
Şunu yeme, şunu yeme. Şundan bağımsız ol. Oğlum ne yaptınız?
Ya Alp yeter ya.
Yediğiniz hasara bak. Oğlum.
Abi Alp yine
Benim abi.
Oğlum kopya kuklasının yanında durmayın diyorum size, duruyorsunuz.
çalmaya devam ya.
Ananı. Geliyor abi.
Öl abi, oh be.
Bana
İttir abi, diziyoruz bak.
Şurada şey var.
Şuraya falan diziyoruz.
Bak şu bura bura
tamam.
Diz.
aynen burası. Biz abi.
Arkaya, arkayı çok boş bırakıyorsunuz.
Yok ki bende ya.
Abi çok kötü dizdiniz yalnız, haberiniz olsun.
Şuralar ezelim, şuralara.
Bakın arkadaşlar, Shaco ultisini basıp beş kişi aramıza girerse çok fena hasar alırız.
Bir Zhonya bassak zaten biter bunlar.
Oha! Abi yok oldu.
Yok ya bizde bu.
Q fulle. Neyse.
Şuraya bir tane.
Abi adamlar küfür ediyor.
Bitirmeye oynayalım ya.
Aynen bitirmeyi oynayalım direkt ya. Bayağı da bize ekli.
Burayı da boş bırakıyorsunuz.
Aha benim ulti.
Ben koydum.
Adamlar bitirecek yoksa.
Kanka şuralara koyun ya.
Oğlum on beş on beş tane taret olsa var ya ne manyak olur. Hepimiz üç tane koysak.
A D C mi kassak acaba birimiz?
Yar kuleyi, yar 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 yar.
Bitir abi.
Onlar oradan yarıyor, biz de buradan yarayacağız.
Hangi işsiz red aldı abi? Mert.
Karşı takım almış oğlum.
Hey at. Oo yedi. Lan lan öleceğim öleceğim. Ah.
W atın lan oraya.
Onu
Oha. Oğlum çok iyi lan.
Düz vuruşla kestim.
Helal sana be. Kilim yok oğlum benim.
Ya tareti fazla ileri atmayın abi, kule vuruyor. Tamam kuleye vur.
Kuleye vurun kuleye.
Oğlum altı level bile olmadık daha, oyun bitti.
Altı olsaydık daha O P olacaktı.
O daha altı olunca o o taretler falan.
Oha backdoor'a gidiyorlar.
Bitir abi, acıma bitir abi.
Abi adamla top lane'de bitiriyor.
Bir de şöyle yazalım da.
Hadi bakayım. İlk kim bitirirse koy şunu.
Şimdi arkadaşlar buraya yardırıyoruz Q'ları. Ya en fazla öleceğiz yani, bir şey olmayacak. Oğlum bitirdik lan.
Ölmeyeceğiz bence, hadi abi.
<laughs>
<laughs> Bekleyin abi.
Devam devam devam
Hadi hadi
Bak
devam devam.
bitirin.
bir saniye dinleyebilir misiniz?
Hadi devam devam.
Sadece taret koyalım, zaten oyun biter.
Yok yok.
Vur abi vur vur vur.
Şuralara koyun. Bak, ulti bastı, dikkat ona. Araya girecek.
Oy.
Altı olamadık ki abi.
Adam dokuz level.
Çok güzel çok güzel.
Bir base mi atalım?
Bitireceğiz bitireceğiz.
Yok yok. Base at, base atma abi.
Topa bak, top top.
Base atma.
Abi çabuk bitirin.
Manam kalmadı ki, hiçbir şey yapamam ki.
Sanki izleyerek.
Taretleri kurun ve.
Keşke hepimiz T P alaydık la.
Aynen.
Kayboldu adam.
Bir dahakine öyle yaparız.
Hadi kuleye.
Fena sarıyor ya.
Fake fake fake, girme
Tamam.
Fake.
araya. Ya abi bu kadar saf olmayın ya. Girmeyin diyorum.
Ya taretleri öldürdü adamı.
Abi adamlar taktiği buldular yalnız. Bak böyle yaparak taretlerimizi.
Aa, aa.
Lan öleceğiz.
Bunun gerçeği hangisi la?
Kaç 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 kaç.
Oo nereye kaç oğlum, nereye kaç?
Oğlum ben burada kaldım.
Sıçtık adamların ağzına.
Gelin gelin bitiriyoruz gelin.
Ulti attım ölmeden önce.
<laughs> Atlasan da öldü.
İnandım gelin.
<laughs>
Gel gel.
Yılan kopyaları falan hep gitti.
Kuleye fokus.
Salak kuleyi öldü.
Salak ya.
Kuleye fokus
Kim kuleye öldü?
Diz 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 diz.
gençler.
Kim kuleye öldü lan?
Topta adam.
Ah be, o W gitseydi var ya.
Ben bir topa gideyim.
Yalnız abi tek... Abi niye sattınız bizi?
Biz gidelim.
Oğlum gidiyorsun söyleyin bari.
Abi öldük biz.
Ece ile kaldık biz burada.
Vallahi ya. Hepsi gitmiş baksana.
Ece senin için kendimi feda ettim Ece.
Ben öldüm ama bana bakma.
Teşekkür ederim. Ben de senin için durdum.
Rica ederim.
O bota giden kim abi?
Bir Ece güveniyor bana. Başka hiç kimse güvenmiyor.
Geliyorum.
Güzel. Oo, A P'miz bayağı bir artıyor.
Güzel.
Şuraya taretleri kuralım mı topluca?
Ultimiz de geldi.
Şuraya.
Baitlesek ne yapsak?
Aha.
Fake.
Değil değil.
Değil değil. Arkadaşlar bir şey yapal bir şey yapalım mı la? Ama totem attı.
Ne yapalım?
Beyler.
Kes totemi.
Mide dizelim. Ultiyi basalım. Oyun biter. Taretlere.
Şuradan yer alın işte ya.
Ya arkadaşlar böyle değişik şeyler olsun hani videodayken falan eğlenceli şeyler yapalım istiyorum.
Çabuk olalım. Toptan oyun biter bak.
Ya hani oyunu bitirince zevki çıkmayacak. Ee, bir şey yapalım ya, ne bileyim bir yerde pusalım, taret birleştirelim, bir gelsinler araya. Oha. Ya o ultiyi koy koy koy, taretleri geliyor, koy. Fake.
Abi ultiyle bas. Ultiyle taret koy abi. Bas ultiyle tareti. Oğlum penta atacağız.
Oğlum.
<laughs>
Oğlum şuraya çek. Ece, Ece buraya gelsene, nereye gidiyorsun?
Ben ben. Bu fake mi? Ben ayırt edemiyorum.
Ya ultim boşa gitti.
Tiplere bak ya.
Gelin şuraya, gel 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 diz.
Ultime yirmi saniye var.
Bizimkisi robot ya. Kukladan mı korkacağız? Robotuz biz. Ulti bastı, ulti bastı.
Kayboldu kayboldu.
Ulti basın, bir şeyler yapın.
Bizi bekleyin bence.
Kayboldular.
Abi şuraya ya, tek kaldım ya.
Mert arkada adam var oğlum.
Oğlum tek kaldım, tek.
Abi tek atıyor.
Abi tek kaldım ya. Niye gelmiyorsunuz şuraya? Botta uğraşıyorsunuz. Oğlum adam sıçtı ağzıma lan yalnız.
Bekle geliyorum.
Abo abo abo. Hayır hayır. Ah. Arkadaşlar siz oradan yarın, biz bunları tutuyoruz buradan.
Zeno.
Güzel.
Ece.
Egehan yar yar. Akte biz bunu idare edeceğiz.
Oğlum. Bak ulti atacağız, tamam mı?
Ultim yok benim şu an. Ulan iyi, iyi sattık.
Lan bitti.
Gelin buraya bitirelim.
Geliyor.
Ya arkadaşlar midden gidiyoruz ya.
Hepiniz ne yapın biliyor musunuz?
Ya onlar bitirecek ya biz.
Aynı anda ulti Q yapalım bence.
Bakın arkadaşlar bizim ittirme gücümüz, kuleyi alma gücümüz daha yüksek şakolardan. Ya bu ne demek oluyor? Midden hep birlikte gideceğiz. Abi zorlama, gel gel. Bırak onu.
Mert ne güzel gidiyoruz lan baksana. Gel yan yana gidelim.
Ece. Ece bak.
Beni bıraktınız burada.
Ece bekle bizi.
Abi üçü de burada ama hızlıca bitirmek.
Tamam koş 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 koş. Ya onlar ya biz.
Abi ben savunsam olmaz mı? Siz bitirseniz.
Base race, base race.
Sen
Bakın ben savunuyorum. Tamam mı?
Arkadaşlar direkt ultiyi kulelere falan yok. Minyonları bir ittirelim. Çabuk çok çabuk çok çabuk.
Aynen.
Gel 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 gel.
Ee, bak kulenin altına ulti Q.
Bekle bekle ama ilk önce minyonlar gitsin. Abicim niye tareti buraya koyuyorsun? Koy şuraya.
Arkadan gelen olur.
Koy abi, koy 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 koy. Tamam güzel. Abi koyun şuraya taret falan.
Ben bir base atayım öleceğim. Kovalamayın adamı.
Oha iğne almışlar buraya geldi.
Abi ne yapıyorsunuz? Bak yine ayrıyız ya.
Ben yeni çıkıyorum base'e.
İki kişi kaldık. Neyse Allah'tan minyonları itiyoruz da buradan.
Güzel taretleri kursan iyi olur.
Bekle ben. Ben yukarı çıkıyorum.
Abi gelin ama.
Geldik. Ne yapacağız biliyor musunuz? Aynı anda kuleye ulti Q.
Umarım gelirsiniz abi.
Geliyorum abi, az kaldı.
Abi ölmüyor ki. Abi yapacağınız işe sokayım ama ya.
Ama oyunu bitiyor, bitiriyorlardı.
Vallahi.
Yapacak bir şey yok.
Ya abi gelseniz biz <laughs> bitireceğiz zaten.
Aynen doğru söylüyor.
Ya bırakın bitirsinler.
Tamam, tek gitmeyin.
Kim?
Şey çıkın şey ikinci item maske çıkın, en mantıklısı bu.
Vallahi ben Zhonya çıkıyorum.
Ben maske çıkacağım da zaten oyun biter muhtemelen o zaman önce. Ha.
Siz şimdi ölmeyin, bekleyin onları gelsinler.
Ben niye ulti attım ki?
İşte. İşte beklet ultini, bak dediğimi yapalım.
Bak ya.
Al işte.
Bekle geliyorum. Ya arkadaşlar bakın, yaptığımız şey ne biliyor musunuz?
Arkamda.
İkiniz gidiyorsunuz mesela, iki kişi ölüyorsunuz, sonra biz üç kişi gidip ölüyoruz. Bir beş kişi olmamız lazım tekrardan.
Aynen.
beş kişi olup beş tane hepimiz taret atmamız lazım. Şu on beş tane taret yapacağız.
Abi her bir kişi bir tane pembe totem alsa ölmeyiz zaten.
Ha bak ya.
Ama çok vuruyorlar.
Ya ama var ya hiç dinlemiyorsunuz beni ya.
Kaç on işte.
Ya Allah kahretsin. Neyse bende kaldı.
Oha sende kaldı.
Base atın ve gelin, barona gidiyoruz.
Bence ejderha alalım önce.
Hayır hayır alırız. Barona gelin.
Ulti Q yaparız.
Bak beşimiz taret atacağız. on beş tane taret de zaten çok rahat bir şekilde alacağız.
Durun Zonya'yı tamamlayıp geliyorum.
Bekle bekle. At gel gel, vakit yok. Tamamlansın gel.
Gel, gel hadi.
Hemen geleceğim.
Oğlum gel gel.
Ya gel Alp gel.
üç tane taret atabiliyor zaten herkes şu an.
Başlıyorum.
Bak direkt baronun içine atın.
Başladım.
Bas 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 bas.
Oha.
<laughs> Tiplere bak.
Ulti de atın lan. <laughs>
Ulti attım ben zaten.
Bırak şimdi bırak. Oha.
Bırak abi bırak bırak.
Oğlum çok iyi lan. Çok iyi abi.
Base atın gelelim.
<laughs> Kaç tane taret attınız?
Base at base at.
<laughs>
Çok iyi.
Hayatımda
Koş koş koş.
Abi budur ya.
böyle bir şey görmedim.
Hani ben sabahtan beri bunu diyordum. Hiçbir şey yapamazlar, hiçbir şey. Tek yedim.
Şimdi ne yapıyoruz?
Aa, aa, aa.
Plan ne?
Plan midden yarak. Yani yaralım yani. Yarmak anlamında, yanlış anlamayın.
Süper plan be.
<laughs>
Yapmayın siz de gaza gelmeyin. Lazım olur.
Güzeldi bu.
Yine ben yani.
Arkadaşlar al inhibitörü. Taret atma buraya, atma. Kule altına atacağız. Atma diyorum, atma. Atmadan ne anlıyorsun?
Pembe totem at.
T P ile geleceğim.
Bekle.
Lan ne yapıyorum?
T P ile geliyorum. T P ile geliyorum.
Çok çabuk.
Bitir. Bak direkt bitiriyoruz. Direkt
Bitirin aynı.
Bekle, bırak onu, bırak o şakoyu. Biz bitiririz.
Geldim geldim. Direkt baron var, baron var.
Gel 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 gel.
Koş.
Kule fokus.
Hayır bırak baronu. At at ultiyi bas, ultiyi bas.
Abi bitir acıma. Ultiyle birlikte at abi. Ultiyle birlikte.
Bas ultiyi, bas ultiyi.
Bitir abi oha.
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 Abi. <laughs>
Süper süper go.
Koy tareti, koy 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 koy.
Bitti be.
Abi.
Oh be.
Well played. Abi çok iyiydi ya.
Abi ya ben böyle bir şey görmedim.
Çok eğlenceliydi.
Abi adamsınız ya. Tabii Ece kız. Birbirimiz hepimiz için modunun burada sonuna geliyoruz. Eğer daha fazla video gelmesini istiyorsanız e, aktif olun, yorum atın, kanalıma abone olmayı unutmayın eğer video hoşunuza gittiyse. E, artı sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Arkadaşlar sizlerin de elinize sağlık. Güzeldi gayet oyun. Keyif aldım.
Aynen.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun, başka olsun.
Peki. Peki.
<laughs> Neyse, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle aşağı olmadı.
Arkadaş.
Tamam.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Tamam.
Hoşça kalın.